Pişmanlık mahcubiyetten daha kötüdür. on yaşındaki Tilly Smith anne babası ve kız kardeşi Holly ile birlikte tatildeydi. Maikao plajı adındaki güneşli bir yere gitmişlerdi. Bir gün erken kalktılar ve sahilde yürüyüşe çıktılar. Yürürlerken Tilly suyun çekildiğini ve aynen bira gibi köpüklü olduğunu fark etti. Gördüğü manzara okulda coğrafya öğretmeninin gösterdiği bir filmdeki manzaranın tıpkısıydı.
I remembered because I had been taught it in the geography lesson, and it was the exact same froth, uh, like you get on a beer. It sort of, it was sort of sizzling.
Öğretmen mister Kearney öğrencilere Hawaii'de bin dokuz yüz kırk altıda çekilmiş siyah beyaz bir film göstermişti. Bu insanların görüp görebileceği tek canlı tsunami kaydıydı.
From the time you suspect something's wrong, then it's crucial to get to higher ground and to get away from the uh, seaside. Even if the water is not that high, uh, the power of the waves could uh, crush and drag you down and drag you away.
Tilly o anda gerçekleşen şeyin tsunami olduğunu düşünmüş ve durumu annesine açıklamaya çalışmıştı.
Kept saying it bubbles, the water bubbles.
Annesi tabii ki inanmadı.
That's what she kept saying, something like that. And it goes round and round. It's the water, she kept saying, didn't she?
It's the water. It's what happens when there's been an un-
If Tilly hadn't been there, her mother may easily have died.
My mum didn't realise, um, 'cause she wasn't taught about tsunamis when she was younger, and she didn't realise what a tsunami was. She didn't even know that that word existed. So I think it's really good to actually know the word and be taught it.
O güne kadar kimse tsunami sözcüğünü duymamıştı bile. Can kurtaranlar dahil plajdaki hiç kimse durumu dikkate almadı. Denizdeki görüntü her zaman karşılaşılabilecek türden olağan bir görüntüydü.
She enjoys all the things ordinary schoolgirls do.
Surrey'den gelmiş on yaşındaki bir kız denizin dilinden orada yaşayanlardan daha mı iyi anlayacaktı?
She lives an ordinary life and goes to ordinary lessons here at Daneshill School in Oxshott in Surrey.
Huzursuzluğu giderek artan Tilly bu kez babasına bağırmaya başladı.
I said there's definitely gonna be a tsunami, and my mum didn't believe me, she didn't react. And so she just kept on walking, and my dad
Babasına gördüğü şeyin mister Kearney'nin iki hafta önce gösterdiği görüntünün aynısı olduğundan emin olduğunu söyledi. Babası çok zor bir karar vermek zorundaydı.
happens when there's been an underwater earthquake. And we sort of ignored her and so it'll be all right. We just carried on walking, and then Tilly got more and more hysterical and more
Giderek plajda panik yaratmaya başlayan on yaşındaki kızını mı dinleyecekti? Yoksa
um, demanding. She said, look, um, she just sat down in the sand. She said, I know what's gonna happen. There's gonna be a big wave.
sakinleşmesi için kızını otele mi götürecekti?
Peki ya kızı haklıysa?
And I was just like, listen to me, I know I'm right. There is gonna be a tsunami.
Eğer Tilly haklıysa plajda bulunan herkes ölecek ve sorumlusu kendisi olacaktı.
It was later when we sort of went through what happened, that how lucky we were, because if she hadn't told us, we would have just carried on walking.
Bir İngiliz için mahcubiyet bir insanın başına gelebilecek en kötü şeydir. Buna rağmen baba kızına bir şans vermeye karar verdi.
I'm convinced she would have died.
Güvenlik görevlileriyle ve can kurtaranlarla konuştu. Görevliler ikna olduktan sonra plajda bulunan herkes tahliye edildi ve insanlara kaldıkları otelin üçüncü katına çıkmaları söylendi. Ve ne yazık ki durumun ne olacağını görmek için çok uzun süre beklemek gerekmedi. Bir dakikadan az bir sürede üç dev dalgadan ilki sahile vurdu. Sadece Mai Khao değildi bu durumu yaşayan. Dev dalgalar o sabah Güneydoğu Asya'nın tüm sahillerini dövüyordu. Evet, iki bin dörtteki büyük tsunami felaketinden söz ediyoruz. O günün sonunda dünyadaki herkes tsunami'nin ne olduğunu öğrenmişti. Tsunami on üç farklı ülkede iki yüz elli bin kişinin canına mal oldu. Hiç can kaybının yaşanmadığı tek bir plaj vardı. Tayland'daki Mai Khao plajı, yani Tilly Smith'in bulunduğu plaj. Tilly çenesini kapatmayı reddetmişti. Çünkü mahcubiyet duyma endişesiyle susmayı henüz öğrenmemişti. Haklı olduğunu bildiği bir konuda susturulmayı reddettiği bir yaştaydı. Daha sonra Tilly, Birleşmiş Milletler'in davetiyle Bill Clinton tarafından kamuoyu önünde tebrik edildi. Yüzü aşkın kişinin hayatını kurtarmıştı.
And I was just so glad that we were all safe and together.
Mantıksız davranarak ve sesini duyurmakta ısrar ederek. Bu hepimizin öğrenebileceği bir şey. Pişmanlık mahcubiyetten daha kötüdür.